Arkadaşlar bu şimdi kişiden kişiye çok değişen bir şey. Mesela bizim yabancı Avrupalı hastalarımızdaki sonuçlarımız daha iyi. Tamam, durun. Bunun da en önemli sebebi arkadaşlar beslenme şekli. Yani şunu kabul etmek lazım. Akdeniz tipi beslenen, yani zeytinyağlı yiyen kişilerde yağın kalıcılığı biraz daha az diyebilirim. Hayvansal gıdayla, hayvansal yağla beslenen insanlarda yağ daha çok kalıyor. Bu nedenle mesela özellikle domuz eti yiyenlerde sonuçlar çok daha güzel oluyor. Yani ondan bahsedebilirim. Çünkü domuz yağlı bir hayvan biliyorsunuz. O yüzden ben buradan domuz yiyin anlamına yok. <laughs> Sakın yanlış anlamayın. Hani popo yaptırmak için domuz yemek <laughs> gerekir demiyorum.
Teşvik etmiyoruz.
Hani ben bu yıllarca tecrübem bu. Hani bu konuda bir makale, bir çalışma okumuş değilim. Ama nihayetindeki bu konudaki düşüncem bu. Koyduğumuz yağların arkadaşlar genel anlamda %40 ile %60'ı gidiyor. Yani kalan miktar bize yeterli mi? Evet. Diyelim ki hastaya 1000 cc yaptık. 500'ü gitse 500 cc. Bu zaten yeterli. Ya da 600'ü gitse kalan 400 cc zaten hasta için yeterli bir volüm oluşturuyor. Yani 400 cc az bir volüm değil. Yani kalan miktar da ömür boyu. O koyduğunuz yağların bir kısmı vücut tarafından emilse bile bu emilen kısım yani hepsi değil. Ve kalan kısım ömür boyu kalıyor. Artık kişi ameliyat sonrasında biraz kilo aldığında tabii yağ en fazla neredeyse oradan kilo alıyor. Yani otomatik olarak bu ameliyatın sonucunu değerlendirmek için aradan 2-3 yıl aslında geçmesi, 2-3 yıl sonra çok daha şekilli, çok daha güzel oturuyor çünkü günden güne, günden güne çok daha rahat oturuyor. Şimdi ne kadar verdik arkadaşlar?
400 verdik hocam.
Ha?
400 verdik.
400 verdik.
Öndekiyle beraber 600.
Tamam. Bence öbür tarafa da biraz daha verelim. Sonra tekrar buraya geri döneriz.